Samsun'da uyuşturucu ticareti zanlısı beş şahıs adliyeye sevk edildi. Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sokak satıcılarına yönelik operasyon yapıldı. Yapılan operasyonlarda ise gözaltına alınan yedi şahıstan beşi Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Yapılan aramalarda üç yüz yirmi adet sentetik ecza hap, altı virgül altmış beş gram bonzai maddesi, üç virgül altmış üç gram metamfetamin maddesi ve sıfır virgül doksan üç gram esrar maddesi ele geçirildi.